Sabah olunca gözümü açıyorum. Yoksun sen. Ama bir an gökyüzünün rengi sen gibi. Gülümsediğin gibi aydınlık. Ama durduk yere içimi acıtıyor. Öğleye doğru susuyorum. Kimse bilmiyor neden. İçimde adını anmakla unutmamak arasında bir çizgi var. Geçilmiyor. Geçilse de senin olmadığın hiçbir şey tam olmuyor. Akşam olunca bir kırgınlık geliyor içime. Ne sana, ne hayata. Belki zamana kızgınım. Çünkü seni aldı. Ama kokunu bırakmadı geriye. Ve gece, gece seni en çok sevdiğim.